Merhabalar güzel insanlar. Bu videomuzda İrlandalıların Saint Patrick gününde yaptığı meşhur ekmeğini yapacağız ve üstelik mayasız. Ekmeği yaparken saatlerce beklemesi gerçekten çok zor oluyor. O yüzden de dedim ki iş başa düştü ve harika, yumuşacık, mis gibi mayasız bir ekmek yapalım. Evlerimizde hepimiz fırıncı olduk değil mi? İş başa düştü. <laughs> Tariflerimi kaçırmamak için yukarı... <laughs> Bu ve bundan sonraki tariflerimi kaçırmamak için lütfen abone olmayı unutmayın. Yukarıdaki abone ol düğmesine basıyorsunuz. Yanında da bir tane çan var. Onu da tıklarsanız her tarifi yüklediğimde size uyarı gelecek. Malzemeler ve tüm önemli notlar videonun altında yazıyor. Şuralarda bir yerlerde bir tane okçuk var. Ona basıyorsunuz ve bütün bilgiler aşağı doğru açılıyor. Onu kaçırmayın. Mayasız artizan ekmeğimize başlarken ilk önce ne yapıyoruz? Burada sütüm var. İçerisine şöyle limonumu kesiyorum. Tam limon sıkacağız. Şöyle elimi altına koyuyorum ki çekirdekler içerisine düşmesin diye. Şöyle bütün limonu içine sıkıyorum. Biz buna buttermilk diyoruz. Belki yabancı kaynaklı reçetelerde görmüşsünüzdür. Buttermilk aha da böyle yapılıyor. <laughs> Diğerinde tüm limonu sıkalım içerisine. Oh! Yapış yapış. Şöyle bir karıştırıyorum buttermilk'imizi. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Şimdi yurt dışında bunların hazırları satılıyor. Fakat biz burada Türkiye sınırları içerisinde bunu bulamıyoruz. O yüzden de iş başa düştü. Kendimiz yapıyoruz. Şöyle bir karıştırdım. Ve yaklaşık olarak yirmi dakika boyunca böyle kenarda bekletiyorum bunu. Yaptığımız buttermilk'imiz burada kenarda duruyor. Biz ne yapıyoruz? Burada unumuz var. Çok amaçlı un kullanacağız ekmek yaptığımız için. İçerisine tuz koyuyoruz. Bunun orijinalinde deniz tuzu var ama ben normal sofra tuzu kullanıyorum. Şöyle içerisine koydum. Karbonatımı içerisine koyuyorum. Kuruları koyduğumuz zaman biliyorsunuz ki artık alıştınız. Bütün kuruları şöyle bir karıştırıyoruz olabildiğince. İçerisine yumurta koymayacağım ama birazcık daha değişik bir tat vermesini istiyorsanız bir tane yumurta koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Buttermilk'imi içerisine koyuyorum şimdi. Bunu yoğurmaya başlıyoruz. Güzel bir hamur elde edene kadar yoğuracağız, tamam mı? Biraz yoğurduktan sonra şöyle tezgaha alıyorum ve tezgahta yoğurmaya devam edeceğim. Bastıra bastıra yoğuruyorum. İlk başta karışmıyormuş gibi durabilir. Çok fazla un varmış gibi durabilir ama bastırarak yoğursanız o unu alıyor, merak etmeyin.
Şöyle aşağı doğru şöyle şöyle alıyorum. Ellerim kenarda. Şöyle şöyle aldım. Hafif bir kenarlarından şöyle bastırıyorum ki bombe olsun diye. Bakın hafif kırçıllı. Çok pürüzsüz değil. Hafif kırçıllı bir tane hamur elde ettim. Bunu kenara koydum. Burada tavam var. Tavamı kenara koyuyorum. Kalemsi şöyle bir yağlı kağıdım var. Ne yapıyorum? Bunu yarıya katladım. Kapalı kısmından. Tamam. Kapalı kısmını şuradan tuttum. Tekrardan katladım. Ve bunu şu kapalı kısım olan yere doğru, hani böyle yelpaze falan yaparız. Eskiden uçak yapardık. <laughs> Katlıyorum şöyle şöyle. Hop katladım. Tavamı getiriyorum. Uç kısmı tam ortaya gelecek. Hop. Tam ortaya gelecek ve tavanın bitiş noktasından bir tık içeride şöyle kestim. Bakın yuvarlak bir yağlı kağıt elde ettim. Bunu tavamın dibine koydum. Ekmeğimi alıyorum. Bunu tam ortasına koyuyorum ama isterseniz bu tencerede falan da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil yani. Bu şişerken tabii ki hava salgılıyor, karbondioksit gazı salgılıyor. Onu patlamaması için ekmek şöyle ortadan bir tane kestim ki orijinalinde de böyle artı şeklinde yapıyorlar. Ve tekrardan, ama siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Böyle çizikler de atabilirsiniz. Ve tekrardan şöyle çapraz veya artı, nasıl değerlendiriyorsunuz bilmiyorum. İyice şöyle bir kesiyorum. Böyle de direkt fırına atabilirsiniz ama ben üzerine birazcık şöyle bir su, biraz daha kıtır olmasını istiyorum üstünün. Şu dış kısımlarına azıcık bir su sürüyorum. Daha da artistik durmasını isterseniz eleyebilirsiniz de ama şimdi e, eleme aparatım yok. Şu kısımlarına birazcık un serpiyorum ki hani güzel bir görüntü olsun, böyle artisan ekmek gibi dursun. Bunu yapmak zorunluluğunuz yok. Bu ekmeğin içine istediğinizi koyabilirsiniz. Yulaf koyabilirsiniz, tahıl koyabilirsiniz. Canınız ne isterse koyabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şekerli de yapabilirsiniz. Onun da reçetelerini aşağıda yazdım. Şimdi bunu ne yapıyorum? Önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derece fırınıma sokuyorum. Hadi bakalım. Şu an sıcak sıcak fırından çıktı. Şuna bakar mısınız? Bu çocuğumuzu alıyorum. Şöyle telin üstüne Şuna bak, şuna bak. Harikulade gözüküyor. Kokusu da mis gibi geliyor. Telin üstünde birazcık soğutuyoruz ama dayanamayıp sıcak sıcak tereyağıyla yemek isterseniz onu da gayet algılayabilirim. <laughs> Sıkıntı değil. İsterseniz yapıp yapıp derin dondurucuya atabilirsiniz. Ondan sonra da mikrodalgada veya fırında azıcık ısıtmanız yeterli olur. Çözdürdükten sonra gayet gömebilirsiniz bunu. Kendisi soğuyor efendim. Şimdiden ellerinize kollarınıza sağlık, afiyet bal şeker olsun. Eminim harika ekmekler yapacaksınız. Kendinize iyi bakın.